Bakan, değerli komisyon üyeleri, hepinizi selamlıyorum. Covid on dokuz e, salgını dünya genelinde hızla yayılmaya devam ediyor. Sağlık, eğitim ve çalışma yaşamı başta olmak üzere yaşamın tüm alanlarını olumsuz etkilemeyi de sürdürüyor. Türkiye'de örgün eğitim sistemi içinde on sekiz milyondan fazla öğrenci, bir milyondan fazla eğitim emekçisi okulların tatil edildiği Mart'tan bu yana süreci uzaktan eğitimle devam ettirmeye çalışmaktadırlar. Türkiye'de televizyon programlarının yanı sıra internet üzerinden video anlatımlı dersler ve öğrenci ile öğretmenin buluştuğu canlı sınıf programları devreye konuldu. Uzaktan eğitimin gerçekleştirilmesi için sunulan Eğitim Bilişim Ağı'nın yani E B A'nın altyapı yetersizliğinden kaynaklı erişim problemleri ciddi, ciddi sorunlar teşkil etmektedir. Birçok öğrenci bu yöntemden faydalanamamaktadır. Özellikle teknik sorunlar bir yana sosyoekonomik durumu iyi olmayan çok sayıda öğrencinin dersleri takip edecek teknolojik donanıma, yani kendine ait bilgisayar ya da tablet, ders uygulamalarında kullanmaları gereken çevrim içi programlara ya da cihazlara sahip olmadığı görülmüştür. Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, Türkiye Eğitim Gönüllüler Vakfı'nın Covid on dokuz dönemi Türkiye Eğitim Gönüllüler Vakfı Çocukları Uzaktan Eğitim Durum Değerlendirme raporuna göre E B A'nın internet üzerinden yaptığı video dersleri izleme oranı yüzde kırk yedide, canlı derslere katılım ise sadece yüzde on birde kalmıştır. Yine Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün hazırladığı Covid on dokuz salgınında Eğitim iki bin yirmi raporunda internet bağlantısına erişimi olan öğrenciler listesinde Türkiye yetmiş yedi ülke arasında yetmişinci sıradayken okul çalışmaları için bilgisayara erişim listesinde altmış dördüncü sırada yer alıyor. Bu verilere bakıldığında gelinen aşamada dezavantajlı gruplardan öğrenciler açısından durumun eğitimde fırsat eşitsizliğini aşarak hızla eğitim ve öğrenim hakkından yoksun kalma evresine doğru ilerlediği açıkça görülmektedir. Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, ana dilinde eğitim hakkının engellendiği de bu ülkenin büyük bir ayıbıdır. Ana dilinde eğitim, eğitim biliminin en temel ilkelerinden birisidir. Ancak Türkiye'de ana dilinde eğitim ve kamusal hizmetlerin verilmesi yasağı devam ediyor. Yıllarca bu kadim topraklarda Kürtlere ve Kürtçe'ye reva görülen muamelenin ardında bilinçli bir kudretsizleştirme, yok sayma ve bu yönde her türlü isteği şiddetle bastırma stratejini görmek mümkündür. Çocuk haklarının sınırlandırılması anlamına gelen ana dilinde eğitim yasağı hem pedagojik hem de eğitim bilimsel ilkelerinin temel bir insan hakkı ihlalidir.
Bugün dünyanın birçok ülkesinde ana dilinde eğitim ve öğretim hakkı anayasal güvence altındadır. Türkiye'de ise durum oldukça vahimdir. Devletin farklı dil ve lehçelere yaklaşımı sadece yasakla sınırlı kalmamış. Ana diller yok sayılmış, inkar edilmiştir. Bir an önce bu yasakçı zihniyet bir kenara bırakılmalı, çok dilli kamu hizmetleri hayata geçirilmeli ve Türkiye'de konuşulan tüm ana dillerinde eğitim anayasal ve yasal güvence altına alınmalıdır. Değerli arkadaşlar, A K P iktidarının her bir ile üniversite stratejisi Türkiye'deki genç işsizler ordusunun katlanarak artmasına da yol açmıştır. Türkiye'deki on beş otuz dört yaş grubundaki işsizlik oranı Kasım iki bin on dokuzda iki milyon sekiz yüz bir bine çıkarak Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırmıştır. Üniversite mezunları arasındaki işsizlerin oranı da sürekli artarak yüzde on iki nokta altıya ulaşmıştır. TÜİK verileri işsizlikte düşük gösterse de nitelikli işsiz diyebileceğimiz üniversite mezunu işsizlerin sayısı bir milyonu geçmiş durumdadır. Değerli Bakan, ataması yapılmayan öğretmenler sorunu da giderek büyümeye devam ediyor. Siyasi iktidar ve onun eğitimdeki icra birimi olan Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen açığını kapatmamakta ısrar etmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı ataması yapılmayan öğretmen sayısını dört yüz otuz sekiz bin, resmi öğretmen açığını ise yüz on yedi bin olarak açıklamıştır.
Sayın Coşkun, lütfen tamamlar mısınız? Süreniz bitti.
Eğitimde gerçek ihtiyaç kadar atama yapılmaması, atama yap- bekleyen işsiz öğretmen sayısının eğitim sendikalarının açıklamalarına göre beş yüz binlere ulaşmasına da neden olmuştur. Ataması yapılmayan bütün öğretmenlerin ataması gerçekleştirilmeli. Değerlendirmede mülakat yönteminden derhal vazgeçilmelidir. İktidarın ajandasından kaldırmamakta ısrarcı olduğu ve adeta kendinden olmayanı ayıklama aracı olarak kullandığı güvenlik soruşturmasını tamamen ortadan kaldırmalı. Öğretmen, akademik personel, memur ve yardımcı hizmetli açıkları bir an önce kapatılmalıdır.